Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda bilim kurulu değerlendirmelerine göre özellikle ülkemizin çoğu yerinde artış görülmesine rağmen 33 tane ilimiz var ki bu illerimiz diğer illere göre çok riskli seviyede olduğu ifade edilmekte. Buralara da en yakın zamanda hafta içi yasakların değiştirilmesi, hafta sonu yasakların daha farklı konuma tam kapanma şekline getirilmesi, muaf kesimlerin sınıflandırılması, özellikle hafta içinde 9'da başlayan 21.00'da başlayan yasağın daha geri saatlere alınması, kafe ve restoranların kişi sayısından sınırlandırılmasının arttırılması ve açılış ve kapanış saatlerinde değişikliğe gidilmesi gibi yasakların gelmesi planlanmakta diyerekten açıklamalar gelmekte Bilim Kurulu tarafından il ilçe hıfzı kararları ile. Bu 33 tane ilimiz ise Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, İstanbul, Yalova, Çanakkale, Balıkesir, Kocaeli, Eskişehir, Çankırı, Konya, Kastamonu, Çorum, Kayseri, Osmaniye, Kilis, Malatya, Tokat, Amasya, Ordu, Sinop, Samsun, Giresun, Trabzon, Rize, Erzincan, Bolu, Bilecik, Bursa, Erzurum, Bayburt, Ankara ve Aksaray. Bu illerimizde son dönemde yaşanan ciddi derecede vaka artışları, vefat haberleri, yoğun bakımların dolması, çocukların koronaya iyicene bulaşın arttığını göstermesi, çocuklarda yoğun bakımların dolması, çocuklarla yoğun bakımların çocuklarla dolması gerçekten de çok kötü bir gelişme bu. Çünkü çocuklarımız önceden koronaya yakalanmıyordu. Yakalansa bile hafif geçiriyorlardı. Artık yoğun bakımların çocuklarla dolmaya başlaması özellikle bu illerde İstanbul gibi, Ankara gibi, Balıkesir gibi, Çanakkale gibi illerimizde maalesef çocukların koronada ciddi derecede vefat haberleri bile gelmesi artık bizi bu kurallara, bu yasak kararlarına almaya itmektedir açıklamaları geldi. Özellikle Yeşim Taşova tarafından bilim kurulu üyesi, diğer bir bilim kurulu üyesi Yeşim Taşova tarafından tekrar tekrar velileri de uyardı. Çocuklarımıza koronadan nasıl korunabiliriz diye bunlara dikkat edelim diyerekten uyarılarını yeniledi. Yorumlar sizin. Sizce de artış gösteren her yere yasaklar gelmeli mi? İl bazında, ilçe bazında, bölge bazında yasak kararları tam kapanma şeklinde mi olmalı? Yoksa bu şekildeki yasaklarla koronayı yenebilir miyiz? Artış gösteren, yayılan, hızlıcana yayılan mutasyonu engelleyebilir miyiz? Çocuklarımıza kadar gelen bu koronayı engelleyebilir miyiz? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uyalım ki koronadan kurtulalım. Şimdilik hoşça kalın.